Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle beraberiz. Gördüğünüz gibi Reçkos'un oradayız. Ee, açtık kuşları. Bugün e, ben şimdi geldim buraya. Koşarak geldim. Recep dedi ki Ako dedi öyle bir kuşlar yakaladım ki dedi. Gelip dedi çekmelisin dedi. Hemen dedim gideyim çekeyim dedim. Galatasaray'ın da maçı var. Ufak da bir neşemiz var bu akşam. Dört gözle de maçı bekliyoruz.
İnşallah yenilirsin.
Ee, Yunus'cum böyle beddualarda bulunmuyoruz. Gördüğünüz gibi kuşlarımız burada. Ee, yakalamışlar. Ben dedim ben de geleyim, hani ben de yakalarım belki bir tane dedim. Reçko neler oldu bugün bir anlatsana be. Kaç yaptınız ben yokken?
Kanka bugün on bir tane yakaladık.
Benimkini de say. İki tane benim var, on iki.
İki tane de senden yakaladık. on üç tane toplam. Çok kaçak vardı ve
on üç tane kuş. Oğlum beni çağırsaydınız da direkt gelirdim lan. Koşarak gelirdim.
farkında değiliz. Birkaç tanesini yere inmiş öyle fark ettik. Hani çok kuş, kuşlar çok uçtu bugün. Uçan kuşa kuş geliyor biliyorsun zaten.
Arkadaşlar zaten bir ara ben benim oradaydım. Karıştırdık. Reçkos beni aradı, dedi ki Ako dedi iki tane kuş var senin mi dedi. Bana videosunu attı, kuşlar benim değil. Dedim benim değil oğlum, yakala. Pat diye yakaladı onları da.
Hatta en son yakaladıklarım burada.
Aa burada mı? Geçsene bir bakalım neymiş onlar.
Bir tanesi burada.
Diğerleri aşağıda. Diğerlerini de size göstereceğim. Video sonuna ekleyeceğim.
Bir tanesi dönek, tamam o kesin de.
Bakalım. Evet. Bu bana videosuna bakacağım hepsine.
Öbürünün tam kestiremedik.
Aa dönek çıktı.
Bonjili de olabilir.
Bunu yakaladık.
Bu bana videosuna attığın kuş. Ne bu?
Evet. Bence dönek yani.
Bence dönek.
Paçalılardan sanki.
Paçalılardan gibi. Paça yok ama.
Dönüyor mu?
Bilmiyoruz. Farkında değiliz. Kuş inmiş yani.
İnmiş yerde gördük.
Böyle bir kuş arkadaşlar.
Bilmiyoruz ne oldu.
Başka var mı burada?
Burada bonjili var bir tane.
Bir tane daha var.
Bir tane de bonjili var. Diğerlerini de aşağıda göstereceğiz arkadaşlar. O yani on bir tanesini aşağı mı attınız? Benimkiler de mi aşağıda?
Evet. Aha.
Arkadaşlar benimkiler de buradaymış. Benimkileri giderken alacağız.
Senin kuşlar da ve yakaladıklarımız aşağıda.
Bu ne?
Bu bonjili.
Buna teşekkür ederiz. Ee, güzel.
Şöyle bir kuş. Ne olduğunu bilmiyorum. Markalı.
Oo, markalı olması çok iyi olmuş.
Tabii abi.
Yani.
Markalı olması beni benden almış.
Markasız olmaz.
Niye bantlamadan içeri attınız onu öyle?
Ya şimdi kaçak çoktu ya. Dedik hani
Şu benim oraya arkaya konan kuş mu bu? Şuraya konmuş ya.
bunu, bu, bunu bilmiyorum. Bunu Yunus indirmiş.
Ha o değil.
Ben aşağıdaydım.
Şeyden geldi, aşağıdan.
Ee, desene bugün şov yaptınız.
Şov yaptım.
Oo.
Neyse aşağıdakilere de bakacağız arkadaşlar. Ee, ben de merak ediyorum. Bakalım neler yakalamışlar. Video sonuna ekleyeceğim onları. Herkes oradan bakabilir.
üç dört tane de fark etmedik. Yere inmiş, kaldırdık kuşları.
Fark etmiyor. Baskı öyle bir tane baskı vardı. Çok güzel.
Aa, biz bir, bir ara karıştırdık arkadaşlar. Keşke o ara videosunu çekseydim. Niye ben unuttum onu? Ama gerçi benim kuşlar yeni olduğu için videoyu çekemedim. Ama öyle bir video gelecek arkadaşlar. İki kümeyi karıştırdık. Burada var ya hava tutuldu hava. O ara zaten kuşlar hep kaçakları indirmiş. Ben de yakaladım da Recep'in kuşuymuş. Dedi benim kanka bir lira dedi, karga dedi, getir onu dedi. Getirdim ben de kuşu.
Vay be desene, demek burada olsak bugün şov yapacaktık.
Ya abi.
He, arka arkaya videolar.
Misafirlerimiz de vardı Eray'la Çatar.
Arkadaşlar kalabalık da buraya. Ben normalde buraya gelecektim. Utku da oradan döneklerini atıp atıp duruyor. Gördüğünüz gibi şu iki tane kuşum bakalım inecek mi?
Hiç dönmüyor.
Evet.
Acaba bize ne zaman dönen kuş seyrettirecek?
Evet, Utku'nun kuşlarını görüyorsunuz. Bizim kuşlarla uçuyor. Şimdi onu yakalayacağız.
Hiç dönmüyor. İner mi? Akşam saati iner.
İnerse iner. İnerse yakalayalım. Yok diyelim. Evet, şunlar Utku'nun arkadakiler var iki tane.
Görmedik diyelim. Görmedik.
Bak hemen ıslık öttürüyor biliyor musun?
Bilmiyorum çocuk. Öğretin çocuğa. Evet, Utku'nun kuşları şurada. Uçuruyor. Bize poz yapıyor. Kuşları kaldırıyor. Direkt buraya bakıyor.
İzliyorlar mı acaba?
Ha, izliyorlar mı abi?
Ha, çeksene bakayım. Dönecek mi? Allah'ını sever.
Bakalım. Ha, bize bakıyor.
Yok baksa inmez.
Arkadaşlar Utku'nun kuşları ha. Bak ısı, ısını duyuyor musunuz?
Baba ıslığa bak.
Orada orada.
Islığa bak.
Benim orada.
<laughs> Aa, aa.
Evet. Aha.
Ha.
Hangisi ki acaba bu?
Ama çok geriden yapıyor. Biraz daha ileriden. Şimdi yaparsa kayık atsın işte.
Ya o kuşun sıkıp inmesi lazım şu an.
Bak kayık atarsa atsın, atması lazım.
Yapıyor bir şeyler Reçko. Ben Adana indi. Bana göre sadece Adana'sı güzel ha. Yemin ederim. <laughs> Her Reçko.
Tek göre görebiliyor.
Hem uçuyor hem
Her kaldırdığında uçuyor hayvan. Bana mısın demiyor.
şeyi de biliyor nasıl yapacak.
Ee, tam şey Adanacıların dönekçilerimi aradığı kuş. Söylüyorum diyor ki yürü git diyor. Bütün kuşlar gidiyor.
Pirinç veriyoruz kuşlara.
Niye veriyorsun kanka pirinci?
Şimdi karınları ağrı, ağrıyor ya. Mecburen e, rahatlatıyor.
Ne oluyor? Şey mi? Gazoz da ver de bari şey olsun. İshali tamamen kessin ama. Öyle ya Türk insanı, bizim karnımız ağrınca gazoz içiyoruz ya. Utku yine attı. Baktı biz izledik, havaya devam ediyor. Bu sefer başka mı attı? Ne attı bilmiyorum.
Ötekini atmış bu sefer.
Utku'yu ıstından tanıyoruz arkadaşlar.
Şey değil mi o bizim yakaladığımız?
Ben onun kuşlarına çok şey yapamıyorum.
Yavru. O ya o.
Ama ha, yavru gelmez o zaman.
Hareketinden belli.
Dün dedim onu bana ver dedim. Ne güzel benim kuşlarla uçuyor.
O ya o.
O değil mi?
Dur bakayım.
Burada yakaladığımız mı o? Ben tanıyamıyorum ki Reçko.
Yok o değil ya.
Yok o değil o değil.
Kuşlar değişmiş. Reçko kocaman erkek çıkmış ha o.
Erkek mi o kuş?
Erkek kocaman.
Nasıl o?
Arkadaşlar bugün kırmızı beyaz Makedon'u kaçırdım. Ee, bir saat sonra geri geldi. Ee, zannedersem istediğimiz kıvama geldi. Damar hem de uzaklardan geldi. Damar yapmaya başladı. Biraz daha kollarsak onu Arap'la beraber, ikisini beraber uçuracağım benim orada. Bakalım, ben bugün gitti gözüyle baktım ona. Bir de süslemiştik. Videolarda izlediniz zaten bundan önce gelen videolarda. Ayaklarının özellikle boncukları taktık. on üç tane kuş. Buranın rekoru oldu herhalde. He?
Evet.
Reçko.
Ee, rekoru on yedi ya.
Reçko bu şeyi bir iki tanesinin görüntüsünü güvenlik kamerasından buraya atabilir miyiz?
on yedi. İnenleri mi? Yakaladıklarımız mı?
Yakaladıklarından.
Bakarız tamam.
En azından bir görüntü olsun. Uzak çekim de olsa ben bir araya eklerim onları videoların aralarına.
Tamam atarım.
He?
Bakarım tamam okey.
Mesela şu bonciliyle şeyi gösterdik ya burada döneğe. Onların koyalım mesela. Var mı onların?
Vardı bugün değil mi?
Vardı.
Bugün.
Var var canım.
Tamam, bu bonciliyle döneğini arkadaşlar güvenlik kamerasından bakalım ee, nasıl yakalamışlar. Nasıl bir uğraş verilmiş burada.
Ama döneyi biraz bayağı uğraştık çünkü kalktı gitti vesaire.
Fark etmez. Kesersin oradan bana atarsın, ben eklerim.
Tamam. Ben yakalama anını sana şey yaparım.
Hem de aa, süper olur. Böyle inme anında o telaş da olsun kanka. Koşuyorsunuz ya.
Onu görmedik ki.
İnme alanı görmedik biz, kuş duvardaydı.
Şurada şuradayken görürler.
Kalktı ya bir ara bir daha geldi.
Ha o zaman olabilir.
Ha o zaman Yunus yoktu, ben vardım.
Ben yok. Çay çayı demlemeye gittim.
Tamam, o andan itibaren böyle u...
Ha o kuş işte o.
Hakan.
Ha arkadaşlar bu Recep'in burada yakaladığımız dönek bu arada. Utku uçuruyor, onu ayar etmiş de.
O kayık atar.
Utku orada bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Kendi dünyası var. Çekiyorum kuşlarını zaten biliyorsunuz. Bugün bayağı bir karıştırdık kuşları. Telefonumun şarjı yoktu. Gerçekten video çekecektim de mükemmel bir video olacak. Bunlar ne iki tane lan? Utku'nun kuşları mı?
Mesela.
Kalk kalk kalk. Çakmaklıyı da videosunu çekeceğiz Hako.
Hangisi?
Şu kanatları gelsin. Burada burada bak burada.
Kanatları gelsin, şunu izleteceğiz abi.
Bak şunu izleteceğim size.
Böyle kelebek var mı?
Arkadaşlar şu kelebeği izleyeceğiz. Kanatları bir gelsin. Tüyde ya hayvanlar. Utku'nun dönekleri üstümüze geldi. Ha, yakalasanıza.
Nerede?
İnmez onlar ya.
İnmiyor mu?
Yok yok inmez onlar abi.
Karaktersiz bak nasıl uçurup uçurup indiriyor.
Kuşlara çek bak.
Ne var lan, el hareketi yapıyor oradan. Arkadaşlar uçan kuşları çekeyim. Ya bugün var ya çok güzel karıştırdık. Efsane bir kadro oldu.
Bak karabaş uçuyor Yunus.
Tam atmaca saati ha bence şöyle.
Karabaş uçuyor bakalım.
Bunlar ne? Ha, Utku'nun kargalarını saldı.
Ha, uçuyor mu?
Karabaş uçuyor. Kanatları yarım ama uçuyor abi.
Bak Yunus bunlar ne biliyor musun? Şu uçanlar.
Aa, indi bir tane. Ne bu?
Utku'nun da ne mi?
Bizimki mi bu?
Bizim bu.
İçeriden fırladı. Utku'nun mu sizin mi?
Aha, bizimki o ya.
Bak benim baskanın içine ayırdığım kargalara bak. Utku da uçuyor mu?
İyi uçuyorlar ama.
He?
İyi uçuyorlar.
Uçkun kuşlar. Hazır kuşlar. Hepsini seçtim verdim.
Tam atmaca zamanı.
Ama doymuyor Utku. Şunu da ver, şunu da ver. Bütün gün kuş istiyor ama. Bana da böyle kelebek lazım arkadaşlar. Üste. Kuş, kuşları dağıtması lazım.
Koyacaksın abi.
Benim kuşlar sıvırcık sürüsü gibi uçuyor iç içe. Bugün sizin kuşların içine girince dağıldılar ama. Darmadağın etti sizin kuşlar onları.
Karıştı karıştı. O öyle oldu mu kaçak geliyor.
Hemen gelmiş ya. Baksana yakalamışsınız hemen iki tane.
Oğlum baskı inmiş farkında değiliz, kaldırmışız.
Baskıyı kovaladık ya.
Şaka gibi ya.
Farkında bile değiliz abi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yani on üç tane kuşu duyunca geldim. İki tanesi benim. Biri Utku'nun, biri benim. Bakalım bizim kuşları da göstereceğim size. Baskıyı zaten görmüşsünüz, o baskıyı video. Benim orada çekmiştim. Dün mü kaçmıştı öbür gün mü ne? Bugün yakalamışlar onda. Recep'e söylemiştim zaten, aradı beni. Kanka baska bana gel diye.
Ha şey mi?
En heyecanlı hangi kuş oldu bugün? Reçkoz.
Bugün bir tane kırlangıç oldu. Sarı kırlangıç.
Sarı kırlangıç mı yakaladınız? Oha.
Evet, çok güzel.
Arkadaşlar ben de sabırsızlanıyorum, göstereceğim. Dişi mi erkek mi kırlangıç?
Dişi.
Utku diyor orik yakalamışsınız.
Orik.
Sarı orik.
Ee, sarı orik. Vardı ya bugün çok baskı yakaladım.
İşler büyüdü.
Güzel çakmak.
Arkadaşlar kuşları göstereceğim size. Bakalım neler yakalamışlar. Onları da videonun sonuna ekleyeceğim. Ee, Recep burada yakaladığı kuşları uçurmuyor. Bu iki taneyi de aşağı indireceğiz. Bunların şey görüntüsü varsa ya da diğerlerinin yakaladıklarının hangisinin varsa Reçko.
Tamam.
Onları seçelim. Ee, videonun sonuna eklerim herhalde ya da araya koyarım, bilmiyorum. Büyük ihtimalle yakalama anları sonunda olur videonun. Ee, videonun sonunu mutlaka izleyin arkadaşlar. Kuşların yakalanma anları ama hangi kuşların olur bilmiyorum. Bu ikisinin de olabilir. Aşağıdaki en heyecanlı hangisi onları koyacağım. Bakalım nasıl yakalamışlar. Yavaş yavaş videomuzu sonlandıralım. Ee, çatı rekoru geldi buradan on üç. Ha, ben benimkileri de yakalanmış sayıyorum. Toplamda on üç tane kuş yakalanmış. Güzel güzel bir rekor. Ee, kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Ee, birazdan kuşları video zaten izleyeceksiniz. Bakalım neler yakalanmış. Hep beraber izleyelim. Bakalım hangi cins, hangi telden kuşlar gelmiş.
Artık gel.
Haydi görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söz verdiğimiz gibi videonun sonuna kaçakları ekliyoruz. Gördüğünüz gibi bugün yakalanan kuşlar bunlar. İki tanesi benim buradan. Bizim iyi izleyicilerimiz hangi kuşların benim olduğunu iyi biliyor burada. Şu bir tane pislik baska benim. Şurada. Şu var ya. Bir de karabaska benim. Kuşları karıştırdık. Karabaska inmiş. Recep dedi bir tane de karabaska yakaladım. Dedim kesin benimdir. Geldim baktım benimkilerden. Evet. Bu ne? Bir siyah.
Bursa.
Evet arkadaşlar, Bursa. Fena değil.
Günün, günün şampiyonu bu abi.
Evet. Oo, bu güzelmiş. Bunu nasıl yakaladınız lan?
Yüksekten bir de çok uçkun ha.
Arkadaşlar kırlangıça bakın yakaladıkları kuşa.
Çok uçkun çok.
Ah be, ben neredeydim o zaman acaba? Uyuyorumdur kesin. Mardin oyununu mu yakaladınız?
Oyunlu.
Sal bakalım.
Kanatları eksik salmışlar. Nasıl salmışlar? Lan gel buraya.
Benim gibi bir adama denk gelmiştir. O salmıştır.
Baksana.
Sal bakalım.
Abi bu kuş uçmaz. Bunu yatıracağım.
Tamam, ben, ben de benim gibi bir adam da. Oo, oyunlu.
Gördün mü?
Damdan dama gelmiştir.
Öyle.
Burada en heyecanlı kuş hangisiydi?
Abi tabii ki sarı kırlangıç ya.
Onda heyecan zirve. Sarı tip de güzel ama sarı tipin ayağında problem var herhalde.
Evet. Var var. Bakmıyorlar ki millet.
iki çarpı iki yazıyor ayağında. Problem şaka lan. Ee, sarı baska da güzel.
Baska da güzel.
Güzel güzel. Şu kuş ne arkadaki? Şu kırmızı gibi olan.
Kelebek.
Ne kelebek tip değil mi oğlum o?
Hangisi?
Hangisi?
Şu arkadaki ha.
Şu mu?
Kelebek kelebek.
Kelebek o ya. Şu.
Arkadaşlar şu kelebeğe hiç benzemiyor. Gördünüz mü?
Nasıl değil ya? Kelebek abi.
Getir bakayım onu, nasıl kelebek?
Bilmiyorum, çok nazik.
Dönüyor mu bu?
Ne bileyim abi. Dandik. Böyle böyle. Bak.
Kuş kalabalık olunca nasıl geldiğini anlayamıyorlar. Benim baskıya bak. Kocaman nasıl inmiş buraya hayret.
Kelebek ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yakalama kuşlar da böyle. En heyecanlı da şu Bursa. Bunu uçururum abi ben. Evet sen.
Onun, onun Bursa'nın videosu var.
Var mı?
İzledim ha.
Tamam, bunu da at bana.
Tamam, onun videosu var.
Gerçekten bunu da at. Bir de hangisini istiyorsan buradan at. Kırlangıçını atsan iyi olur ama gerçi fark etmiyor ki ya. Sen yine de şey yap.
Kırlang, kırlangıçın mevzusu şöyle oldu.
Hı hı.
Kırlangıç biz üç dört tane kuş indirdik. O zaman arada indi. Şu sarı kelebekle beraber indi.
Ben bu kırlangıcı gördüm abi, biliyor musun? Sabah ben çıktım geziyordu bu.
yüzde doksan dokuz o.
İşte biz hani onu göremedik.
Ama ben kırlangıç olduğunu anlayamadım. Sarı kelebek zannettim onu. Havada sarı kelebek. Bonjil de var ya. Markayı takan yani kuş markadan daha ucuz onun. Evet arkadaşlar, yakalanan kuşlar bunlar. Güle güle beslesin. Gerçi Recep yakaladığı kuşu beslemiyor. Ben benimki yere alacağım, götüreceğim. Ee, diğerleri satışa gidecek. Bursa ben olsam Bursa'ya uçururum. Ceylan gibi. Buradan da hangi kuşların o anki videosu yakalandıysa, zorladıysa onlardan alacağım. Şansınız hangisi denk gelirse o kuşların videolarını yayınlayacağım. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup videonun sonuna koyuyorum ha videoyu. Bundan sonra kuşların yakalanma anları gelecek. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videolarda görüşürüz. Çatı rekoru geldi diye paylaşırım bunu artık. Şöyle videolarını çekeyim. Şey, fotoğraflarını. Hadi Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.
Bugün yeni bir macera, yine kaçak peşindeyiz çatıda. Utku'nun gözler hep, hep havada. Hadi durmayın siz de abone olun bu kanala.